Barış istiyor, başka biz barış istiyor.
Kürtçe'de, Türkçe'de söylese isteği aynı: barış.
Em aşiti dixwazin.
İnanıyorum ki her şey güzel olacak.
Diyarbakır'da umutlar bir kez daha yeşerdi. Dolmabahçe'deki silah bırakma çağrısı terörle anılan şehre bahar getirdi. Diyarbakır Nevruz'a hazırlanıyor. Bir yandan da Dolmabahçe'den yapılan silahların bırakılması çağrısı konuşuluyor. Şehirde tek bir gündem maddesi var, o da barış süreci. Terör, kaos, belirsizlik demek. Diyarbakırlı çözüm süreciyle birlikte hepsinin geride kalmasını umut ediyor.
Barışı istemeyen zaten imanı yoktur.
Diyarbakırlar barışı özledi, Kürtler, Türkler, herkes barışı özledi. Güzel bir şey.
Diyarbakır değil, Güneydoğu değil, bütün Türkiye için biz barış istiyoruz.
Analar artık ağlamaz, yani kardeşlik başlar, savaş olmaz, daha güzel olur. Ayrımcılık olmaz, Kürt, Türk hepsi kardeştiler.
Yani bir an önce gelse daha iyi olur. Çünkü artık yani zaman artık tükeniyor yavaş yavaş.
Ya tabii ki insanların hani daha özgürce kendi dillerinde konuşmaları, birçok hak ve özgürlüklere sahip olmaları açısından çok faydası olacağına inanıyorum.
Ee, kavgalar oluyor, her yer dağılıyor. Ee, sonuçlarda ölümler de gerçekleşiyor. Ee, bunların olmamasını hepimiz isteriz.
Özellikle anneler, evladı dağda olan da olmayan da sürece destek veriyor. Oğlunuzu bu olaylarda kaybeden bir anne olarak barış istiyor musunuz?
Barış istiyoruz. Barış çok istiyoruz. Kim istiyor oğlum?
Bazı evlerde var, dört beş tane ölüler vardır.
Peki bu gelinen noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Artık e, içiniz rahat mı? Bundan sonra her şey iyi olur mu? Ne diyorsunuz?
Allah bilir, biz bilmiyoruz öyle bir şey.
Ölen gençler bizim evladımız. Acımız aynı. Artık kan akmasın. Yeter.
Ne barışı bahsediyorsun? Boş boş nedir?
İnanmıyor musunuz barış olacağına?
Yok ne ya, bırak ya.
Barış süreci inanmıyorum.
Ama olsa?
Olsa seviniriz. Çok iyi olur, çok iyi olur, çok da seviniriz.
Süreci gerçekçi bulmayanlar olsa da barışın Diyarbakır'a çok şey katacağını düşünenler çoğunlukta.
İş açılır, e, insanlar sevgi birbirine gösterirler, sevgi arasında olurlar. Neticede kardeşlik de kardeşlik barışla olur.
Barışın gelmesini çok arzuluyor ve istiyoruz. Özlemimizdir adeta.
Bir barış var, şehitler olmuyor, bir şeyler olmuyor, ölüm olmuyor. Öyle iyi yani, umutluyuz.
Bizim Diyarbakır halkı rahatlar, Güneydoğu rahatlar, Türkiye rahatlar.
Türkiye kazanır, Orta Doğu kazanır. Barış sürecinin iyi gitmesine bağlı.
Yani ilerleriz, geride kalacağımıza ileriye doğru bir adım atarız.
otuz bin Kürt halkı öldü, otuz bin de Türk halkı öldü. Bu nereye gitti? Sonu barıştır.
Turizm canlanır yani şimdi burada sıkıntı olmadığı zaman ne olur? Türkiye'nin en popüler Güneydoğu bölgesi.
Kore gazisiniz.
Herkes kardeş olur, bacı olur.
Diyarbakır Ankara'yı yakından takip ediyor. Güneydoğu'nun kalbi barış diye atıyor. Mutlu son için planlar şimdiden yapıldı bile.
Barış olsa ben iki kurban da keserim.
Hem etler hem çaylar sizden.
Hepsi, hepsi bizde. Söz.